So... geçebilir oyunumuz. Tamam. Sonra da şu ağaca tırmansınlar. Evet. Sonra da ağaca tırmanıp bu elmalardan koparıp yesinler. Aa, ve evet. Bu arabaya binsinler. Arabadan hmm. da bir tane canavar çıktığında sonra arabayla dağın arkasına gitsinler. Ah. Ve dağın arkasında bir mağara bulsunlar. O mağarada da bir su birikintisi. Ee, su birikintisinin ıı, içinde şey, de ince, bir taş var. O taşı alınca. İnce. Efendim, ince efendim, e. efendim, Galiba bu dekor tasarımı taslağı değil. Değil mi? Değil mi? Cık. Ne? Resim. Resim mi? Evet. Resim. Galiba resim. Ee? Ya üzülme canım. Şimdi konuğumuz kim? Kim? Ha! Doğru. Şimdi bir konuğumuz var. O konuğumuz da evet. bir dekor tasarımı... <laughs> dekor tasmacı... Dekor taras... <laughs> de, de, dekor tasarımcısı. <gülüyor> evet. evet. <gülüyor> Onu nasıl bulduk ama nasıl bulduk? Aa. <laughs> i̇şte çizimler olan bir defter. Hmm. <laughs> bir tasarımcı defteri. Hmm. Tasarım. Dekor. Ha, bu bir dekor tasarımcısı <laughs> ait. <da et. gülüyor> dekor tasarımcısı. <laughs> Fazla uzağa gitmiş olamaz. Peki nasıl izini sürdük ama? <gülüyor> <gülüyor> evet. sen, sen böyle tutunca çok komik oluyorsun. Merhaba. Neye giriyordunuz? Neye Ee, ne ne ya biz bir şey gülmüyorduk, gülmüyorduk ya. Ki. hayır, hayır, hayır. Gül hala? Yani. Tamam, tamam. Evet. <laughs> gülmüyorduk, gülmüyorduk ya. Hiçbir şey gülmüyorduk. Konuğumuz geldi. Konuğumuz Konum geldi. Olsun. Evet. Karşınızda çok sevgili, çok sayın, çok kıymetli, en kıymetli, çok tatlı konuğumuz Başak Özdoğan. <laughs> Hoş geldiniz. Hoş, hoş geldiniz. Şimdi size bazı sorularımız var ama e, size bu sorularımızı sormadan önce diyoruz ki biz biraz e, bahsedelim sizden ki öyle bahsetmeden e, olmasın, bahsediyorum. Konuğumuz Başak Özdoğan. E, kendisi 1977 yılında İstanbul'da doğmuş. MSGSÜ. Bu ne? Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi. Ha, evet. Orada Güzel Sanatlar Fakültesi sahne dekorları ve kostümü bölümünde okumuş. Hmm. 2001 yılında da mezun olmuş. Hmm. Hmm. Sonra da e, dekor ana sanat dalı yardımcı do doçentiymiş Ooh. o bölümde. Sonra da he, şöyle 2000 yılından beri de bir sürü tiyatroda sahne dekoru tasarlamış, kostümü tasarlamış ve bütün bu tiyatrolarda da bazı tiyatrolar küçük bazıları da büyük olduğu için hepsine ama Hepsine çeşit çeşit dekorlar tasarlanmış. E, sinema ve filmlerde de mi vardı acaba? Bazen onlar da oldu ama Hı. daha çok tiyatro için. Ha, daha çok evet. tiyatro için e, şey yapmış, tasarlamış. Şey, o zaman sorularımıza şimdi başlayabilir miyiz? Tabii ki heyecanlıyım. Tamam, tamam, Şimdi. Evet. Can, can bir saniye, bir dakika. Ay, sorularımıza, Ay, sorularımıza başlıyoruz. <gülüyor> <gülüyor> Biz oyunumuzu yazdık. Nasıl yöneteceğimizi de anladık gibi. Evet. E ee, yönetmenle konuştuğumuzda her şeyde bizim yapmayacağımızı fark ettik. Kesinlikle Mesela bizim oyunumuzda bir sürü dalgalar, hmm. denizler, böyle dağlar falan olabilir. Evet. Evet, sonra bir resim yapalım dedik. Hmm. resmimizi göstersene. Çok güzel. İnan. Yani... Evet, ha, değil mi? Konuşu ne oyunun? Konusunu bilmiyoruz ama ismi hayalde seyahat. Ya. Evet. Şey şimdi bu resimdekini alıp sahneye hemen koyabilir miyiz mesela? O zaman dekor olmuş olur mu? Resimdekini alıp hemen sahneye koymak için biraz zaman gerekiyor, ha. biraz çalışmak ha. gerekiyor. Ama aşağı yukarı öyle. Ne düşündünüz, ne hissettiniz? Şimdi biz az önce biraz planladık. Mesela bu evin önünde geçecek. Ama değişebilir bütün bunlar. Emin değiliz şu an. Ağaç var, ağaç var, ağaç evet. ağaçta elma yiyebilirler. Sonra mesela denizli Nereye gidebilirler bir yerde? Onun da resmini yapmamız gerekiyordu ama galiba şu an artık resim yapmamız gerekmiyor. Hayır tam da resim yapmanız gerekiyor. Aslında Hı. resimle başlıyor. Hı. Hı. Önce oyunu okuyorsunuz Hı -hı. ya da hikayeyi ya da masalı. Sonra gözünüzü kapatıyorsunuz ve nerede geçiyor acaba diye düşünüyorsunuz. Hı. Ve bu yaptığınız gibi başlıyorsunuz birilerinin evlerini, ormanlarını, şehirlerini çizmeye. Hı. Evet ama resimden farkı bunun aslında kağıt üstünde değil sadece resim olarak değil kocaman bir sahneye yerleşecek. Evet. O yüzden de bunları büyütmek belki de derinleştirmek, boyutlandırmak gerekiyor. Hı. Her zaman değil ama öyle bir farkı var. Peki bizim mesela oyunumuz o kadar büyük olmayacak çünkü bizim sahnemiz burası. <laughs> evet. O yüzden de böyle küçük bir sahnemiz olacak. Evet Onda diyelim ki seyirci burada. Burası evet. sahne. Evet, Ve buradaki evleri, arabaları, evet. ağaçları buraya yerleştireceğiz. Işte. Evet. O yüzden tepeden bakıyoruz. Buna kuş bakışı deniyor. Aha. Sahne ha. tasarımcısı, dekor kuş tasarımcısı aslında <laughs> mekanı yukarıdan görüyor. Diyelim ki buradaki evi buraya, ağacı oraya, arabayı ortaya, dağları da senin olduğun yere koyduk. Dolayısıyla resim kağıdından çıkıp Masanın üstüne yerleşmeye başladı. Hmm. Büyülü değil mi? Çok. Evet. <gülüyor> <gülüyor> oh. Ondan sonra da buna ışıklar, oyuncular, hareketler girdiği zaman resmin üstünde hareket yok. Ama bir sonraki sahneyi çiziyorsunuz. İşte hepsi bu masada canlanıyor. Sahne tasarımı böyle bir şey. Hmm. Hı hı. Aslında resim. Çok doğru bir noktadasınız. Peki, ne? senin aklına dekor tasarlamak nereden geldi? Oyun oynarken. Ya. Çocukken. Aa. Evet. Ben de oyun oynuyorum ama benim hiç gelmiyor aklıma öyle şeyler. Ama şöyle bir oyundu. Kağıt bebekler vardı. Evet. Onlara evler yapmıştım, giysiler yapmıştım. Aa. Sonra günlerce oynamıştım ve aklıma o zaman bu sanki tiyatrodaki gibi hikaye, oyuncular, evler, kostümler hepsi birleşince bu fikir geldi. Aa! Evet. Harika. Şimdi peki dekor tasarlamak demek hiç olmayan bir şey göstermek gibi değil de mesela ev var evi gösteriyoruz mu yoksa biz olmayan bir şey de gösterebiliyor muyuz dekor tasarlamak? Hmm. Önce, önce yazar ne yazdı diye bakıyoruz. O yazarın nasıl bir yer hayal ettiğini okuyoruz. Burası ev olabilir, rüya olabilir, orman olabilir. Neresi ise her hikayede mekan ve zaman var. Dolayısıyla önce ne var? Okuduktan sonra bakıyoruz mekanlar neler. Başlıyoruz onları çizmeye. mi? Hayır, öyle. Böyle, böyle. Sonra istersek bunun maketini yapıyoruz. Çiziyoruz, boyuyoruz, kesiyoruz, yapıştırıyoruz ve maket yapıyoruz bazen. Çok Şu güzel. ama yazar ne diyorsa, nerede diyorsa onu bulmaya çalışıyoruz. Hmm. Bir evde geçiyorsa evde geçmeli. Hmm. Ama her zaman evin tam da kendisini yapmak zorunda değiliz. Evi anlatmak için ne yapabilirim diyoruz. Bazen hmm. bir sandalyeyle ya da bazen bir koltukla Aha. anlatabiliriz. Mesela Aa, evet. biz bir sandalye görmüştük anlatsana. Ha Evet bir tane sandalye görmüştük. O sandalye böyle yamuktu ve o sandalye o kadar böyle yamuktu ki sanki kırılacak gibiydi ama oyuncular onu böyle üstünde hareket ediyorlardı bayağı böyle yokluyorlardı, zıplıyorlardı ve o kırılmıyordu. Evet. Evet ama o da ev gibiydi. Ee... Sanıyorum hatırlıyorum ben de görmüştüm. Ya. Evet aslında orada yazar bir trenden bahsediyordu. Hmm. O sandalyeler hem trendi hem evde. Hatırlıyor musunuz? Bir kısmı böyle ray gibiydi, hmm. bir kısmı koltuk evet. gibiydi. İşte böyle yorumlayabilir tasarımcı. Mesela ya diyelim ki bir bulut. Neyden yapardınız? Pamuktan. Evet. Aa! Ben de beyaz <laughs> poşetlerden yapardım. Aa! O zaman bulut elle tutulabilir bir şey değil. Bizden çok uzakta evet. ama o malzemelerle buluştuğunda biz ona bulut diyoruz. Aa! Böyle bir şey aslında. Birazcık yermiş gibi. Öyleymiş gibi yapmak zaman zaman. Bazen de o bulutu yorumlayıp sadece çizmek ya da bulut yerine başka bir malzemeden. Aa, peki güneş? Ee, Aa. Güneşi de o zaman... Mesela bir sarı balondan yapabilir miyiz? Aa, çok güzel olur. Ay. Evet. Bir sürü balondan da yapabilirsiniz. Başka şeylerden de yapabiliriz. Evet. Böyle bir şey işte. Onun gibi bir malzeme bulmak. Hı -hı. Sonra da onu büyütmek, yapmak. Yani şimdi resim yaptı. Evet. Sonra gözünüzü kapattınız. Hı -hı. Hayal ettiğiniz o resmi. Hı -hı malzemelerle büyük büyük boyutlandırdınız. Sonra gözünüzü açtınız ve bunu şimdi bu sahneye nasıl yapacağım diye düşündünüz. Yani aslında yaptığınız resmi kocaman bir dünya haline getirmek. Aa. Evet, içinde oyun oynanabilen, yaşanılabilen bir yer yapmak dekor tasarımı. Evet. Şey, peki şimdi bizim kahramanlarımız var. Bunlar korsan şapkası takıyorlar. Onu da siz mi yapıyorsunuz yani? Ha, onu kostüm tasarımcısı yapıyor. Aa. Ya da aksesuar tasarımcısı yapıyor. O. Işık tasarımcısı var, ses tasarımcısı Aa. var. O kadar kalabalık ve büyük bir aile ki sanki herkes birden o sahneye gidiyor ve birlikte oyun oynuyor. Aa. Hem de buna seyirciler de dahil oluyor. Öyle düşünün. Çok Aa. zevkli, değil mi? Çok. Evet. <laughs> Kocaman bir aile. Evet hep birlikte oyun oynuyorlar. <laughs> Ay çok güzel. O zaman Ay. teşekkür ederiz. Ben size teşekkür ediyorum. Çok öpüyorum <laughs> sizi, <laughs> hepinizi. Güle güle. Güle güle. Bay bay. İnci, İnci. <gülüyor> <gülüyor> Konuğumuz gitti evet. ve bize harika bir cümle bıraktı. <gülüyor> <gülüyor> Yazar mısın lütfen? Yazarım. Sahne tasarımı küçük bir resmi içinde yaşanılan kocaman bir dünya haline getirmektir. Kocaman bir dünya haline getirmektir. <laughs> evet, bir sonraki bölümde kostüm tasarımı hakkında konuşacağız. <gülüyor> Bulursak. <laughs> <laughs> Hoşçakalın. Hoşçakalın. <laughs> Buluruz, Nerede, değil bulacağız? Yani? Nerede bulacağız? Nerede bulacağız Ben olsam yani ben kostüm tasarımcısı olsam kostümlerin hı hı. arasında olurdum. Nerede olurdu? Kostümlerin arasında. <laughs> evet. Ama hep mi? Hep. Hep. Hep yok canım. Bence öyle. Hiç yemek falan yemiyor mu o baletini Yani içinde mu? yiyordur. Kostümlerin arasında yiyordur. Yok artık can <laughs> can. Neden olmasın canım? <laughs> kostümlerin üstüne dökülür kostümlerin ya.